İllegal örgüt militanları hakkında elbette gereken neyse yapılmalı, bunlara kesinlikle ortam açılmamalıdır. Dağdan şehre inmiş, Gezi Parkı'ndaki belirsizliği lehine çevirme hedefine sarılmış PKK'lılarla, süreç ihanetinde nemalanan teröristlerle sonuna kadar mücadele edilmelidir. Şüphesiz konu sadece 3-5 ağacın kesilmesinin çok ötesindedir. Demokrasiyle gelen başbakan hükümeti yine demokrasinin imkanlarıyla götürülmeli ve siyaseten bitirilmelidir. Türkiye daha fazla dara düşer, işler daha da içinden çıkılmaz hal alırsa mutlaka demokratik mekanizmalar harekete geçirilmeli, bu iktidara son vuruş sandıkta yapılmalıdır. Türk milliyetçilerini etnik ve mezhep temelinde <coughs> bir çatışma ortamına çekmek için yapılan çok yönlü hesaplar, tezgahlar ve tahrikler bizce malumdur. Herkes çok iyi bilsin ki Başbakan Erdoğan'ın siyasi kışkırtmaları ve etnik bölücülerin tüm tahriklerine rağmen bu oyun mutlaka boşa çıkarılacaktır.